Arkadaşlar merhaba. iki üç gündür savaşı fiyatlıyoruz. Biliyorsunuz kripto paralarda güzel gidişat vardı savaştan dolayı. Yani İran İsrail'e savaş açtı. Pardon, İsrail İran'a savaş açtı biliyorsunuz. Bundan dolayı e, piyasalarda bir düşüş mevcuttu. Fakat şunu demek istiyorum. Bakın bu savaşa rağmen, bu belirsizliğe rağmen Bitcoin zaten boğasını yaşadı ve yaşıyor da hala. E T F'ler olsun, tüm e, kurumsallar Bitcoin'e doyduğunu düşünüyorum artık. Bundan sonra daha ne olsun arkadaşlar? Artık altcoin'lerin zamanı geliyor. Bak bunu tekrar belirtiyorum. Şu savaşa, şu belirsizliğe rağmen altcoin'ler şu an gayet sağlam duruyor arkadaşlar. Ve şunu belirtmek istiyorum bakın, iki bin yirmi beşten iki bin yirmi yediye kadar boğa, baş, bence boğa başladı ve iki bin yirmi yediye kadar devam edecek. Kademeli olarak altcoin'lerin yükseldiğini göreceksiniz. Hala siz biliyorum umutsuz arkadaşlar çok. Biliyorum yorumlara, e, yazacaklar yine he he filan bilmem ne carçurt, fakat göreceksiniz. Bakın az kaldı. Birçok arkadaş farkında bile olmadan, farkında bile olmadan birçok şeyi kaçıracak. Mücevheri kaçıracak. Her şey çok yaklaştı arkadaşlar. Altcoin'lerin fena halde yükselişine az kaldı. Şunu da belirtmek isterim. Altcoin'lerin E T F, artık Bitcoin E T F'leri doydu, kurumsallar doydu, almaya doydu bunlar. Artık altcoin'lerin E T F'lerini göreceğiz. Ethereum'un spotlarını, efendim Solana'nın spotlarını, Ripple'ın spotlarını, bunları göreceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı bakın. Ondan sonra vay ben kaçırdım efendim, buradan alınır mı, şuradan yapılır mı, bunu demeyin. Bunu demeyin. Her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlara da bekliyorum.